Merhabalar. Bugün sizlerle Autodesk Fusion programında görmüş olduğunuz gibi cep olan yerleri nasıl işliyoruz hep birlikte görelim. iki B komutların içerisinde iki B cep komutuna geldim. Ardından takım menüsünden ilgili takımı seçeceğim. Şöyle sekizlik bir parmak freze bizim için uygundur. Devir ilerlemeni ayarladım. Sonrasında bizden yapıları seçmemizi istiyor. Geldim. İşlemek istediğim alanları şöyle seçiyorum. Ne kadar yerlerimiz var ise onları uygun bir şekilde seçebiliriz. Ben şimdilik bu kadar seçtim. Malzemenin üstünden başlasın. Yani modelin üstünden başlasın. Seçilen kontürler, yani buradaki dip noktaları kaç milimetre ise oraya kadar insin. Geçişler menüsüne geliyorum. Geçişler menüsünde zikzak kesmek istersem zikzak kesi açabilirim. Maksimum atlama, yana kayma dört nokta sekiz olarak otomatik verilmiş. Duvarlarda ve tabanlarda onda bir onda bir finish bırakabilirim. Tek seferde almasını istemiyorum. Toplamda sıfır nokta otuz beş milimetre talaş vererek yapsın. Bağlanıyor menüsünün içerisinden de araç aşağıda kalma mesafesi maksimum iki yüz olarak ayarladım ve onayladım. Programımız hesapladı. Şimdi simülasyonda çalıştıralım. Geldim. Farenin sağ tuşu simüle et dedim. Simülasyonumda herhangi bir sıkıntı, problem var mı? Şimdilik görünmüyor. Bu şekilde parçamın ilgili kısımlarını iki B cep komutlarıyla düzgün bir şekilde, hatasız bir şekilde işledim. Simülasyon bitince de bakalım herhangi bir sıkıntı, sorun var mı? Yok. iki B cep komutuyla işlemi bu şekildeydi. Görüşmek üzere.